Dın dın dıt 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 dıt. Ah. Ah. Lan benim üstüm nerede? Aha işte üstüm geldi. Ha. Evet. Bu ne ya? Ana parkur mu la? Bekle. Lan parkur benim işim. Ah. Bekle. Ha. Ah. Bu ne lan? Ana bu ne la? Pepeşebe parkuru bu la. Ana. Çık çık çık. Çıkamadım. Allah belanı versin. Çıkamadım. Anne düşmem ki la. Ula bebeşebe la nasıl düşeceğim ben? Dur. Ha. Evet oy düştüm. Ulan çok noobum. Ulan. Zaten noobum lan. Dıt. Hıah. Tamam. Evet. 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 İşte bu. İşte bu. Yes. Bu ne lan? Ha şuraya çıkacağız. Oh. Burası değilmiş. La bila. Hı. At mı? Dıt. Hı. Ah. Hı. Hı. Ya çekil lan önümden. Ha. Hı. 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 Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Evet. Dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli olmam lazım. Aa, çok dikkatli olmam lazım. Oo, ay. Bu ne biçim bir şey be? Ih. Bu portalı nasıl? Aha. İşte portal buradaymış oğlum. Ya niye gidiyorsunuz oğlum? Portal burada. Lan işte bu ya. Yo bu portal değil ki. Dıt. Ben şuraya gideceğim. Buradan çıkacağım. Ben direkt şuradan geleceğim. Hiç oradan merdivenle uğraşamam. Çok yoruldum. Dıt. Evet. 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 İşte bu, çıktım çıktım. Çıktım tamam, bu belli zaten, çıktım. Aa, hayır ya. Of delireceğim. Niye çıkamıyorum anlamadım ki. Ya aslında çıkmam lazım ama. Oo 3 dakika.
3 dakika olursa benim işim biter. Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım. Evet. Evet. Evet evet, çıktım. Çıktım. Hayır ya ama çıktım işte. Ne biçim saçmasın sen ya? Yoksa. Yoksa. Aha. Aa. Ulan. Ulan beni o pro'yla mı uğraşacak sandınız? Ben noob'la uğraşırım. Önce noob'dur. Evet. Aha. Anne bu değil. Anne bu noob değil ki la. Çık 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 çık. O ne bu noob değil ki la. Oğlum bu bildiğim pro. Aha. Asıl pro bu olmalıydı işte. Ne biçim parkuru bu. Bir dakika. Yav çıkamadım. Nasıl gideceğim ben? Anlamadım ki. Bu ne lan? Anne bu ne? Anne renkler değişiyor la. Bu renk niye değişiyor la? Anne renk değişti. Aha. Evet portalı buldum. Yok lan bu değil. Dıt. Evet çıkıyorum. Ah çıktım. Ama niye çıktım? Nasıl çıktım? Nasıl çıktım? Bunu bir söyleyin. Ha! Ah! Ha! Ah! Tamam tamam. Nereye? Nereye? Şuraya mı? Hı! Ya zıplayamadım. Bekle. Şuraya bir gözleyeyim bakalım. Hiçbir şey yok işte. Allah Allah. Hiçbir şey yok. Zıplayabilirim yani. Böyle bir şey yok ya kardeşim. Hı! Ah, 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 çıktım, çıktım, çıktım. Hı! Ah, çıkamıyorum. Yok böyle bir şey ya. Bak o zaman portal bu olmalı. Eminim. Portal bu o zaman. Hemen gidelim. Bakalım bir portal o muymuş? Dındırın, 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 dındırın. Vaa, lan, lan bu ne? Hı? Hı? Anne yine mi geldim lan buraya? Anne. Yo burası farklı la. Bir dakika. Hı? Bu ne la? Anne bu ne la? Ben burada bir şey be ya. Buradan çıkarım ben. Bir şey bir parkur. Ha. Ha. İşte bu. Çıktım. Yavaş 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 yavaş. Hızlı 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 hızlı. Ha.
Oo, şunlara dikkat. Hayır ya, değdim. Kafam gitti. Dındırıdın. Lan, ulan bu parkuru geçeceğim. Eminim. Bu parkuru geçeceğim. Ne biçim bir dünya bu ya. Of. Bak ben bunun adını parkur dünyası koydum. Allah'ım ya. Evet. Oradan sola zıpladık. Yanlış yere zıpladık o zaman. Yani bu nereye zıplayacağız demektir? Buraya zıplayacağız demektir. Hop. Evet. Bildim. Ah. Oo, çok zor. Aa, oy. Yine bilemedim. Hayır, hayır, hayır. Çık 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 çık. Oğlum bir zaman yetmeyecek. Zaman yetmeyecek. Hemen çıkmam lazım. Çıkamadım. Aha. O zaman portal bu. No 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 no. Portal değil ki. Tıt. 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 Ha, ha, ha. Aha. İşte tek geldim buraya. Ya bu ne ya? Her şeyde farklı farklı bir parkur. Çıktım. Evet, evet. Aha, nereye? Ha, o oraya, oraya, tamam tamam. Aa. Anne, ne oldu lan size? Tabii böyle böyle uğraşırsanız, yani böyle hızlı giderseniz böyle olur. Oha, ne yapıyor lan bu? Aa, çıkıyorum. Çıktı. İşte bu. Evet. Bu ne? Buldum. Şuraya. Hayır. Yetişemedim. Böyle bir şey yok. Yetişemedim. Bu sefer başaracağım. Hiç kimse varamadı daha ya. Oğlum bunlar nerede? Nereye gittiler? Ha. Buraya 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 ya. Yetişemiyorum. Ne bileyim. Bana ne, ben Noob'a gideceğim. Bana ne, ben Noob'a gideceğim. Tower of Hell. Her şeyden farklı bir portaldan gidiyorum ya. Şuraya çıkayım. Dur bakalım. Burası kolaymış. Buradan gideceğim. Ha, hayır ya. Hiç de kolay değil burası. Parkuru sevmem ki. Oha. Hayatımda hiç parkur oynamadım.
Hı. Ah, tamam tamam. Şimdi buradan hadi ya. Bana ne, önümü kesti. Önümü kesti. Böyle bir şey yok. Önümü kesiyor. Ulan önümü kesmeyin işte ya. Çekilin bir. Ne kadar çok oyuncu var burada. Yürü git. Manyak. Hah, düş işte öyle. Ha ya, zıplayamıyorum. Bana ne? Bana ne? Ben gidiyorum. Ya ben gideceğim ya. Aha. Portal bu. Hayır ya, portal bu değil. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ah. He, süre şeymiş lan. Tıt. Yani yeni bir parkur mu? Oho. Yine mi aynı parkur? Oo, yine mi? Yine aynı parkur. <laughs> Çık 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 çık. Aa. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Hı? Bu da ne? Oh, oh. Aa! Düştüm. Olamaz. Çıkmam lazım. Ha! Çık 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 çık. Ah. Ah, çıkamadım ya. Ah. <laughs> Bu parkuru başaracağım. Ben bundan eminim.